Merhaba arkadaşlar. Ecogreen Enerji Holding halka arzında 7. işlem günündeyiz. 7. tavanı gördük arkadaşlar. Tamam, satışlar biraz derinleşti. Tamam. Acaba mı diyoruz ya? Acaba bugün artık son gün mü diyoruz? Ama yine de güçlü arkadaşlar. Yine de güçlü. El değiştirme oranları biraz arttı. Şimdi göstereceğim onları size. 7. günün tavanında 957 TL, 960 TL kar bıraktı. 97 lota göre tek hesap için. Bir de 4-5 hesap için başvuru yapanlar var. Onlar zaten çok da güzel kar ettiler. Öyle çorba parası falan değil artık. Şimdi arkadaşlar açılış rakamlarına baktığımızda şu anda tavanda 120 milyon lot alış emri var. Günlük hacim açılış itibariyle 200 milyonlara kadar dayandı. Şimdi o da yani hani diyoruz ya el değiştirme oranları buradan toparlanır mı? Buradan bir yerlere gider mi? 10 milyon lot, o da %9 el değiştirme oranına denk geliyor. Hani toplamda 7 günde %16 el değiştirme oranına denk geliyor arkadaşlar. Umuyoruz tabii ki bugün tekrar bozma durumu olmaz. Tamam, alım fırsatı verebilir. Sizin için bu bir fırsat olabilir. Tavan serisi devam edecek diyor olabilirsiniz. Toplamda %16'lık el değiştirme oranları az bir el değiştirme oranı değil arkadaşlar. Biz eski halka arzlarımızda bu el değiştirme oranlarında artık satış veriliyordu. Artık toparlanmaz deniyordu. 120 lira 24 kuruşa geldi bugünkü fiyatı. %94 kar bıraktı şu an Ecogreen Enerji Holding. Hani umuyoruz. Bakın yeni halka arzlar gelecek. İki halka arzda yarın talep toplamalar başlıyor. Bugün kritik dedik. Bugün bu el değiştirme oranları öğleden sonra artmaya devam ederse biraz daha sıkıntı olabilir ama tekrar toparlanarak tavanda güçlü beklenti haline girebilir. Toplayanlar satmayabilir. Biz buradan yine gün içi rakamlarda sizlerle paylaşırız ama Ecogreen güçlü duruyor arkadaşlar. Güçlü duruyor. Beklediğimiz halka arzdı. Görüşürüz tekrar.